Ana, gelinliği çıkarsak mı?
Ya Ömer nerede? Kim bilir nerede? Neyse, Sevim haklı ya. Gelinliği çıkarsak da kızcağız rahat etse. Karı koca olamayacakları malum zaten.
Öyle öyle. Ha, düğün düğün olmadı ki. Kızın gelinliğini kefen ettiler.
Kızım sussanıza. Ne oldu kızım?
Benim eve gitmem lazım. Benim evim burası değil. Benim annemin yanına gitmem lazım.
Güzel kızım, güzel kızım. Senin evin burası artık.
Yok yok, benim evim burası değil. Benim annemin yanına gitmem lazım. Benim annem bekler beni evde. Benim annemin yanına gitmem lazım. Çünkü annem ilaç içiyor.
Gülnaz!
Annem beni bekler.
Gülnaz!
Annem beni bekler.
Sakin ol kızım.
Annem
Sakin ol.
Yapma dedim sana. Oğlum yapma dedim. Evlen demişsin zaten çocuğa. E bir de düğüne gitmek niye ha? Niye oğlum, niye, niye? Celal Ağa hepimizi tuzağa düşürdü senin yüzünden. Herkes gördü seni. Şimdi jandarma ne diyecek ha? Bu adam nasıl kurtuldu idamdan diyecek. Araştırmaya başlayacak. Ucunda biz de varız. Ben de varım. Topaloğlu da var. Yaktın bizi. Bitirdin bizi Merdo, bitirdin bizi.
Ya yeter baba ya. Ya yeter, yeter. Yeter artık. Gelme üstüme ya. Zaten canım burnumda.
Baba, şimdi ben dinleyeceğim, sen konuşacaksın. Bak susma günü değil ha. Benim oraya gideceğimi nereden biliyorlardı? Bak beni dar ağacından sen kurtardın. Her şeyi bilen sensin bak Topaloğlu. Her şeyi dinleyeceğim şimdi. Hadi.
Seni ipten sadece ben kurtarmadım. Başka biri daha vardı.
Kim vardı? Kim vardı baba söyle. Ömer mi yaptı? Bak öyleyse söyle, Ömer mi yaptı?
Ömer değildi.
Kudurtma insanı baba, söyle. Kim yaptı?
Celal Ağa! Celal Ağa!
Celal Ağa mı? <laughs> Celal Ağa'ymış. Celal Ağa niye böyle bir şey yapsın ki? Çıkarı ne? Adam beni şurada görse ümüğümü sıkacak ya. Niye yapsın böyle bir şey? Anlamam lazım baba, konuş artık hadi. Ya susma, konuş haydi.
Oğlum, babanın emaneti için yapıyor sandım. Ama derdi niyeti başkaymış. Devran oğullarını öldürtüp bütün ihaleyi senin üzerine yıkmak için kurtarmış. Tuzağa düşürdü bizi. Hepimizi kandırmış.
Pusu kurdu ha. Öyle oyuncak gibi oynadı. Ben onu var ya, o kurduğu tuzakta boğacağım baba. Boğacağım. Yapmazsam da namerdim. Çocuk gibi oynadı öyle mi? Ha? O zalimse ben bu saatten sonra ondan daha zalimim bak gör. Haberin olsun, dünyayı dar edeceğim ona ben.
Hiçbir şey yapmak yok Merdo. Ortalık duruluncaya kadar bir şey yapmayacaksın.
Ben onun ciğerini sökeceğim, ciğerini.
Yapmayacaksın.
Ya ne yapmayacağım baba? Ya ne yapmayacağım? Sevdiğim kızı elimden almış. Ya benim sen şu halime bak. Yaşarken öldüm ben ya.
Merdo, o Celal denilen adam.
Ben onu bırakmam baba. Ben onun yaptığını yanına bırakmam. Ben bu saatten sonra duramam baba. Ben bu saatten sonra duramam. Anladın mı sen beni?
Benim takatim kesildi kesilecek. Ne yapacağım ben? Bu kızın durumu ortada. Ömer'i de bilirsin. Gözü Gülnaz'ı falan görmüyor. Ya bu kız odasında bir ömür boyu o gelinlikle oturur da Ömer dönüp yüzüne bakmaz. Nasıl olacak ha? Ne olur bir akıl ver bana.
Ömer'in durumu bir ölüden hallicedir.
Gülnaz'ınki ise tas tamam ölü. İkisinin de üstüne varmayın.
İyi dersin de onların bu acıyla savaşacak güçleri yok.
Bu düğün kara ağaca benzer. Üstüne bakarsın kupkurudur. Köklerine inersin göremediğin birçok hikmeti vardır. Nereden bileceğiz Asiye? Güçleri var mı yok mu? Nereden bileceğiz?
Mahire, Asiye konuşmamız lazım. Gel şöyle.